Herkese selam. İngiltere'deki yeni evimizin vloguna hoş geldiniz. Vloglarımı izleyenler bilir, kısa bir süre önce İngiltere'de evimizi değiştirdik. Çünkü eski ev zaten kısa bir sürelikti ama çok da fazla sorun yaratmıştı bize. Şimdi yeni evdeyiz ve gerçekten burası çok güzel. Şimdi çok fazla oyalanmadan sizinle birlikte ev turu yapmak ve evdeki aslında farklı, ondan sonra güzel, değişik olan şeylerden bahsetmek istiyorum. Başlayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir kapı girişimiz var. O yüzden şimdi sizi oraya götüreceğim. Uçak sesi Cranfield. Net. Şimdi burası çok ufak olduğu için bir 0.5 çekim yapacağım. Çünkü aslında burada göstereceğim pek bir şey yok. Yerde şöyle ayakkabılarımızı koyabileceğimiz bir yer var. Buraya da çantalarımı astım ve aynı şekilde şallarımın hepsi burada. Bu bez çantanın içerisinde de işte şapkalarım, eldivenlerim vesaire var. Onların hepsinin burada olmasını istedim. Bunun girişinde solda da böyle bir kapı var. Burası kilitli dediler. Evet, kilitli ama burası aslında garaja çıkıyor ve kilidi bizde yok. O yüzden biraz muamma. Şimdi asıl ev turuna başlayabiliriz. Şimdi merdivenlerden çıktığınız gibi sağda sizi böyle küçük bir oda karşılıyor. Burayı daha çok çalışma odası gibi yapmışlar. Gerçekten böyle burada oturup editlerimi, çalışmalarımı, her şeyimi yapabilirim. O yüzden çok tatlı bir alan oldu benim için. Geldiğimizde bu koltuğun sallandığını düşünmüştüm ama sallanmıyormuş. Yani sallanmıyor. Evet, sallanmıyor. Ama burada da böyle bir keyif sürebilirsiniz. Ve bu odanın karşısında tam da merdivenlerin sol tarafında burada sizi bir oturma odası karşılıyor. Ve bu tarafta da banyoya ve yatak odasına gidebiliyorsunuz. Oturma odasına kapıdan ilk girdiğinizde sizi şöyle bir masa karşılıyor. Gerçekten iki kişi için bence muazzam. Ama bunu 4 kişi olarak da kullanabiliyorsunuz. Çünkü şöyle taburelerde eklenmiş. Ve isterseniz de bu masayı açıp yine 4 kişilik şeklinde uzun bir masa haline getirebiliyorsunuz. O yüzden çok avantajlı. Sonrasında burada sizi bir çekyat karşılıyor ve bunun en sevdiğim özelliği de açılabiliyor olması. Şimdi size onu göstereceğim. Yani aynı zamanda aslında yatak gibi de bunu da kullanabiliyorsunuz. Şu iki tarafında gizli bölmeler var ve buradaki fermuarları açtığımızda da yatağın ayakları çıkıyor. Ops. Şimdi tüm gücümle bunu kaldıracağım.
Ta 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 tam. Bunu isterseniz hem yatak olarak kullanabiliyorsunuz hem de aslında bu başlığı ayarlayarak böyle daha uzanarak bir şeyler izlemek için de kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden gerçekten bunu çok sevdim. Tam kanepenin karşısında da gerçekten kocaman bir televizyon var. Bu bizim için çok iyi oldu ve PlayStation'da buna bağlayabildiğimiz için hem oyun açısından, ben oynamıyorum. <laughs> Ama hem böyle izleyeceğimiz filmler açısından falan gerçekten bunu da çok beğendim. Bir de burada göstermek istediğim bir şey var çünkü bu benim çok hoşuma gitti. Şöyle bir şey vardı ve ben bunu <laughs> gerçekten yine böyle ıvır zıvırlarla işte şarj aletleri, mikrofon, powerbank, fotoğraf makinesi, ondan sonra işte boyalarımızı yaparken buradaki fırçalarımız, el kremi falan bunlarla doldurdum. İşte AirPods, fotoğraf çekerken kullandığım otomatik olan düğme vesaire. Gerçekten bunu da çok sevdim. Böyle biraz daha düzenli hissiyat yaratıyor en azından. Ve şöyle buradaki yağları da ev sahibimiz bırakmış. Bunların anlamlarına da bakmak istiyorum. Çünkü çok güzel gözüküyorlar. İşte buraya da bütün yine kitaplarımızı, PlayStation, kulaklık, ondan sonra kumanda vesaire onlarla doldurduk. Şimdi televizyonun yanından açılan o güzel kapı. Ta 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 ta. <laughs> Mutfak tabii ki. Küçük ama sevimli mutfağıma hoş geldiniz. Bence burada da yine ihtiyacımız olan her şey zaten evde vardı. Biz sadece tabii ki videolarımı izleyenler bilir bu airfryer'ı getirdik. Bence çekmeceler açısından vesaire gayet iyi, yeterli bir şekilde. Yani iki kişi için yeterli bir şekilde. Yemek yapmak için zaten genelde biz airfryer kullanıyoruz. O yüzden çok rahat ve pratik oluyor. Ama daha pratik olan şeyler için işte burada mikrodalgamız var. Ve tabii ki de burada da yemeklerimizi pişirebiliyoruz. Sadece bunun gücü biraz az. Dün yemek pişirirken birazcık biz zorlandık. O yüzden airfryer kullanmamız çok daha mantıklı olacak. Yine videolarımı izleyenler bilirler. Burada bir çamaşır makinemizin olması gerçekten muazzam. Yani çamaşır makinesinin bu kadar önemli bir şey olduğunu Türkiye'de yaşarken bilmiyordum ama burada yaşarken değerini anladım. Şöyle küçük de bir bulaşık makinemiz var. Onu da size şöyle göstermek istiyorum. İki kişi için muazzam, çok pratik bir şekilde. Burada da buzdolabımız var. Altta da buzluğumuz var. İkisinin olması yine çok muazzam ve buzdolabı diğer evimizdekine göre yine büyük olduğu için yine bundan da çok mutluyum. Bir de aslında hayallerimde böyle mutfakta yemek yaparken önünde penceresinin olması, dışarıya bakabilmek vardı. Yani küçük de olsa bunu da gerçekleştirmiş olduk.
Ve son olarak evimizin yatak odası ve banyosuna gelmiş bulunmaktayız. Ve burada da gerçekten depolama alanı olarak çok güzel bir alan bırakmışlar bize. Bunun için çok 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 mutluyum. İşte buraya tüm bavullarımızı, işte kullanmayacağımız eşyaları, süpürgedir, viladadır vesaire her şey gerçekten burada. O yüzden mükemmel. Ve yine minik ama çok tatlı olan bir yatak odamız. Burayı da çok fazla seviyorum. Çünkü aslında böyle uyandığımda bu dışarıdaki evleri görebilmek bana inanılmaz güzel hissettiriyor. Ve şu başucumuzdaki ay gibi olan lambaları da çok sevdim. Sanırım buradan şu an hani memnun kalamayacağım bir şey varsa o da bu dolap. Yani sadece bir tane bir askılık ve 2-3 tane çekmece var. 3 tane çekmece var. Eşyalarımızın buraya sığması imkansız. O yüzden eşyalarımın çoğu benim zaten yine valizlerde ve böyle o sığınak köşesinde. Sanırım bir tek bundan mutsuz olabilirim ama şu an bundan da mutsuz değilim. Sadece işte günlük kullandığım eşyalarımı buraya koydum. Yani umarım ileride bu vloglarda devam eder ve ileride böyle giyinme odam olur. Gerçekten bunu çok istiyorum çünkü ya aslında giyinme odası da değil. Nasıl desem? Hani böyle şey gözükmek de istemiyorum ama eşyalarınızın en azından görebileceğim bir yerde olabilmesini, yani bir giyinme odasını bu yüzden istiyorum. Eşyalarımın hepsini görebilmek istiyorum. Çünkü genel itibariyle bu işte buradaki evlerimde de aynısı oldu. Türkiye'de de yine bu şekildeydi. Dolabım büyüktü ama eşyalarımı görebileceğim bir alanım yine yoktu. İşte hepsini katlayıp koyuyordum ve bütün kombinlerimi aslında ben kıyafetlerimi görerek değil kafamdan yapmak zorunda kalıyorum. O yüzden umarım böyle ileride giyinme odam ya da böyle çok büyük eşyalarımı koyabileceğim, kıyafetlerimi koyabileceğim bir dolabım olur. Bir de yine evi ev olarak hissedebilmek için böyle başucumuza fotoğraflarımızdan koydum. Yatak odasının kapısından çıktığımızda da hemen sağda bizi bir banyo bekliyor. Şimdi oraya gidiyoruz. Orada çok garip olan şeyler de var. Onları da size göstereceğim. Şimdi burada da biraz konuşmak istiyorum. Burası normal evlere nazaran daha eski bir ev olduğu için aslında İngilizlerin çok eskiden kullandıkları lavabolar ve aynı şekilde ışık sistemi var. Şimdi ilk ışık sistemini göstererek başlayacağım. Şimdi burada bir ışık düğmesi yok. Işığı bu ipi çekerek yapıyoruz. Mesela şöyle.
Aslında banyoda da şöyle bir sistem var. Yani sıcak soğuk su şeklinde yine bir musluk yok. Buradan butona basıyorsunuz. Ondan sonra buradan döndürerek suyu açıyorsunuz. Ve bu aslında tamam dur, <laughs> dur artık. Ve bu aslında tam anlamıyla çok kaynar bir su olmuyor ve sürekli kazanın dolmasını da bekliyorsunuz. Dün mesela bunun hakkında bir zorluk yaşadım. Çünkü çok fazla sıcak su kullandığınızda evde mesela işte çamaşır makinesini çalıştırmıştık ve bulaşık yıkamıştım. Daha sonrasında duş alamadım çünkü kazanın dolmasını bekledik. Burada sıcak su birazcık problem. Aslında ev sahibi sanki şöyle düşünmüş. En küçük alanlara ne koyabilirim de böyle eşyalar hani koyulsun, böyle kapaklar kapatılsın gibisinden. Kozmetiklerimi mesela koyacak yer asla bulamıyordum ve burada küçük şöyle bir dolap buldum. Her şeyin buraya sığmasını istediğim için random bir düzenleme yaptım. Yani aslında Başak Burcu olarak buraya işte bir yere saç, bir yere işte yüz bakım ürünleri falan farklı bir şekilde yapmak isterdim. Ama her şey random. Yine de burada böyle her şeyin kapalı kaldığı için mutluyum. İhtiyacım olduğunda kullanabilirim. Hiç sorun yok. Buraya genelde deterjanları vesaire koyuyoruz. O yüzden de şurası Nivea sponsorluğunda gibi bir yerimiz var. Onun da haricinde göstermek istediğim farklı olan iki şey daha. Bunu da 0.5'e çekiyorum. Umarım çok komik gözükmüyorumdur. Şimdi İngilizlerin eskiden olan şöyle bir şeyi varmış. Arkadaşlar buradan sıcak su akıyor. Buradan soğuk su akıyor. Yani ikisini bir arada kullanamıyorsunuz ve gerçekten buradan akan sıcak su kaynar bir sıcak su akıyor. Ve buradan akan su da inanılmaz soğuk bir su. Yani ellerim yine gözüküyor mu bilmiyorum ama mesela dişimi fırçalarken bile bir oradan bir oradan su alıyorum. Ama aslında İngilizler bunu nasıl kullanıyorlarmış? Şimdi size onu göstereceğim. Bu benim hijyen anlamıma uymadığı için ben bunu asla böyle kullanmayacağım. Yani burada biraz zorlanabilirim ama yine de bir şekilde dengeyi bulacağım. Şimdi size İngilizlerin bunu nasıl kullandığından bahsedeceğim. Bu tıpacı alıyorlar ondan sonra. Burayı kapatıyorlar. Zaten bu hepsinde olan bir tıpaç. Ondan sonra sıcak suyu açıyorlar. Soğuk suyu açıyorlar. Ve burada su ılık bir şekilde buraya doluyor. Ve yüzlerini burada bu suyla yıkıyorlar. Evet, su şu an ılık. Yani şuradan yine çok sıcak bir su geliyor. Buradan da yine çok soğuk bir su geliyor. Evet, su şu an ılık ama bu benim asla yapmayacağım bir şey. Böyle kullanmak gerçekten bence hiç hijyenik de değil ve bence çok eskilerde kalan bir şey. Umarım yakın zamanda tüm evlerde bunları değiştirirler.
Ve evimiz bu kadar. Benimle birlikte evi gezdiğinizde buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aslında bu ev bence iki kişi için şu an yeterli ve şunu söylemeyi unutmuşum. Tüm eşyalar bu eve dahil. Biz şu an bir eşya almıyoruz. Çünkü aslında bu evlerin hiçbiri kalıcı olarak kalacağımız evler değiller. Çünkü benim vize işlemlerim var. Türkiye'ye tekrar gidip uzun bir süre orada kalmam gereken zamanlar var. O yüzden aslında bu süreçlerde kaldığımız evlerden size bahsediyorum. Yani yıllar boyunca bu evde zaten kalmayacağız. O yüzden bir problem yok. Ama bence kalsak da problem olmaz. Çünkü ben evi gerçekten çok sevdim. Konumu gerçekten çok güzel. İşte gidebileceğiniz bir kafe var. Eski vloglarımı izleyenler bilir. Resmen köyün içerisindeydik. Bulunduğumuz yerde market bile yoktu. 15 dakika araba mesafesiyle gidiliyordu. Ve gerçekten hiçbir şey yapamıyordum. Yürüyemiyordum bile dışarıya çıkıp. Çünkü hayvanlar vardı. Çok fazla hayvan vardı ve hani vahşi olabilecek hayvanlar da ormanın içerisinde olduğu için korkuyordum. Ama burası tamamen şehir merkezi gibi, işte burada bir okulumuz var, bir kafe var, ondan sonra marketlerimiz var. Şimdi onları falan da keşfe çıkacağım. İlgili de sürekli günlük vloglarımda zaten sizinle birlikte olacağız. Çünkü burada yalnızım ve böyle sizinle konuşmasam aslında tek başıma konuşuyorum. <laughs> Ama sizinle konuşmasam sanki Türkçeyi unutacağım ve böyle İnsan çok değişik hissediyor. Yani tek yaşayanlar bunu bilir. Tabii ben de tek yaşadım çok uzun bir süre. 5-6 sene tek yaşamış oldum toplamda. Ama yine de farklı ülkede tek yaşamak çok daha farklı bir şey. Evet, %100 yalnız değilim ama en azından gün boyu tamamen yalnızım. O yüzden vloglarımda görüşmek üzere. Bu arada evlerin fiyatları eğer merak ediliyorsa, buraya geldiğimden beri bu konudan dolayı çok üzgünüm. Çünkü gerçekten evler bence aşırı pahalılar. Yani size nasıl özetleyebilirim? Mesela burada asgari ücret işte 2000 pound civarı bir şey olmasına rağmen buradaki evler genelde işte 1000 pound, 1500 pound. Yani bakıyoruz en böyle bu arada ucuzlar 1500-1600 pound civarlarındalar. Yani aslında bu Türkiye'de yaşadığımız son zamanlardaki fiyat artışları gibi de gözükebilir. Çünkü beni bu çok şaşırttı, inanılmaz çok şaşırttı. Bu gördüğümüz evlerin hepsi müstakil zaten. Şöyle aslında burada müstakil evde bir lüks değil. Çünkü zaten herkes müstakil bir evde yaşıyor. Ve şöyle düşünebilirsiniz. Mesela bizde evler apartmanda yatay bir şekilde ya. Bunlar da dikey bir şekilde. Yani mesela tek bir katında iki tane oda var ama dikey bir şekilde yapmışlar. O yüzden bence bu daha güzel, daha özel bir alanınız olduğunu hissettiriyor. Bu bakımdan buradaki evler için güzel yorumlar tabii ki de yapabilirim. Ama buradaki emlak piyasası da biraz beni şaşırtmıyor değil. <laughs> Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten her anımı yine sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Teşekkür ederim.